Evet sevgili dostlar, Yol Bizi Gözler'in yeni bir yayınına daha hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Ee, Suudi Arabistan serisine devam ediyoruz. Ee, bugünkü videonun konusu Cidde ile Mekke arasında nasıl ulaşım sağlayacaksınız? Bunu size e, mümkün olduğunca izah etmeye çalışacağım. Tabii değerli dostlar, her şeyden önce şunu ifade etmem gerekiyor. Ee, burada benim vereceğim bilgiler tamamen bilgilendirme amaçlıdır. E, bu bilgilerden dolayı potansiyel olarak yaşayabileceğiniz herhangi bir sorundan dolayı e, ben ve kanalım sorumlu tutulamaz. E, bunun da sebebi şu, e, gideceğiniz yerde bizim verdiğimiz bilgiler ile ilgili e, bir takım değişmeler olabiliyor. Yani örneğin mesela ben size birazdan otobüs seçeneğinden bahsedeceğim. Mesela bu otobüsün saati değiştirilebiliyor. Örnek olarak söylüyorum. Mesela Ramazan ayında gittiğiniz bu otobüs servisini iptal ediyorlar. Bu tip değişiklikler olabiliyor. Ben mümkün olduğunca e, size genel çerçeveyi aktarmaya çalışacağım. E, bu genel çerçeve kapsamı içerisinde siz bu bilgiler ışığında gittiğiniz zaman bunları yeniden kontrol etmenizde fayda var. Dediğim gibi e, bu tip şeyler özellikle Doğu ülkelerinde çok fazla değişkenlik gösterebiliyor. E, hem public transportation dediğimiz alanda hem tren anlamında. Benim vereceğim bilgiler şu anki bilgiler. Yani bundan altı ay sonra gittiğiniz zaman gene bu bilgileri kullanabilirsiniz. Ancak gittiğiniz zaman bu bilgileri bir kez daha kontrol etmekte fayda var. Herhangi bir aksaklık ve sorun yaşamamanız adına. Şimdi değerli dostlar, e, tabii e, kanalımı takip edenler bileceklerdir. Ben Suudi Arabistan'la ilgili gelişmeleri yakından takip ediyorum. E, Suudi Arabistan iki bin otuz Turizm Vizyonu diye bir şey açıkladı. Bu iki bin otuz Turizm Vizyonu kapsamında asıl temel amaçlardan bir tanesi ülkeyi olabildiği kadar turizme açmak ve turizm alanındaki gelirlerini artırmak. Yani geçmişte sadece hac ve umre için e, gidilen bir ülke olmaktan ziyade ülkenin birçok noktasını, mesela UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde bir yeri var Suudi Arabistan'da. E, birçok yerini, yemeğini, kültürünü, başka noktalarını, işte mesela birçok proje yürüyor. Kızıldeniz tarafında da var. Ee, önemli atılımlar yapıyor ve atılımlar kapsamı içerisinde iki bin on dokuzdan bu yana çok ciddi değişiklikler yapıldı. E, vize rejiminde değişiklikler yapıldı. E, ülke tarihinde ilk defa turistik vize verilmeye başladı. Ve tabii Türk vatandaşları için, Türk pasaportu için de sevindirici haber geldi. Türk pasaportu da artık elektronik vize kapsamına alındı arkadaşlar.
E, artık vizenizi kolay bir şekilde alıp e, ister umre amacıyla ister turistik amaçla Suudi Arabistan'a artık rahat ve kolay bir şekilde bireysel olarak ziyaret edebilme şansına sahipsiniz. Geçmişte bu imkan maalesef yoktu. E, yani özellikle Türkiye için bahsedecek olursam e, ya sadece dini amaçla gidebiliyordunuz, umre veya hac veya ticari amaçla gidebiliyordunuz. Turistik olarak herhangi bir şekilde vize almanız mümkün değildi. Dediğim gibi çok şey değişiyor şu an <laughs> bu değişimin içerisinde Suudi Arabistan çok hızlı hareket ediyor. Ee, dediğim gibi bu iki bin otuz turizm vizyonu kapsamı içerisinde e, birçok ülkeye şu an elektronik vize imkanı getirildi. Şimdi bu elektronik vizenin nasıl alınacağı ile ilgili ben çok detaylı bir video çektim. Bu video sadece abonelerime özel. E, bugünkü e, size anlatacağım e, Cidde'den Mekke'ye geçiş opsiyonları da tabii ki sadece abonelerime özel. E, bugünkü konumuz arkadaşlar başta da söylediğim gibi işte Türkiye'den uçağa bindiniz ve Cidde'ye geldiniz. <laughs> Cidde'ye geldikten sonra ineceğiniz yer King Abdulaziz International Airport, yani Kral Abdülaziz Uluslararası Havalimanı'na ineceksiniz. Tabii ki bu söylediğim opsiyon şu an sadece Cidde için, Medine için ayrı bir video çekeceğim. E, şu an anlatacaklarım sadece e, Cidde'yi kapsamakta. Şimdi e, bu havalimanı ile ilgili önce kısa bilgiler vermek istiyorum değerli dostlar. E, bu tabii e, Suudi Arabistan'ın üçüncü büyük havalimanı konumunda. Yani e, en son bildiğim kadarıyla iki bin on sekizde yirmi bir milyon yolcuyu ağırlamış. E, havalimanının adı da e, Suudi Arabistan'ın e, kurucusu Kral Abdülaziz El Suud'dan geliyor. Yani King Abdulaziz International Airport adı buradan geliyor. İşte inşasına bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlanmış, işte bin dokuz yüz seksen birde açılıyor. E, ondan beri hizmet veriyor. E, şimdi arkadaşlar burası oldukça büyük bir havalimanı. E, aslında burada dört tane büyük terminal var. E, ancak bunlardan üç tanesi operasyonel, bir tanesi kapatılmış durumda. Şimdi bir kuzey terminali var. Şimdi bu terminaller meselesi önemli. Birazdan anlatacağım. Çünkü gideceğiniz havayolunun hangi terminale indiğini bilmeniz lazım ki buna göre bir takım ulaşım seçenekleri var. Ee, şimdi dediğim gibi üç tane operasyonel terminal var. Bunlar Kuzey Terminali, North Terminal diye geçen, Hac Terminali ve yeni açılan Terminal bir. Bu üç terminal var şu an aktif olarak. E, bu e, bir de Güney Terminali var ama ancak bu Güney Terminali şu an kapatılmış durumda. Geçmişte bu sadece domestik dediğimiz e, iç hat e, hava yollarına hizmet etmekteydi. Şimdi bu terminallerden arkadaşlar tabii Hac Terminali malum sadece hac döneminde hizmet veriyor. E, şimdi bu Terminal bir e, yeni açıldı. iki bin on dokuzda açıldı yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, arkadaşlar Terminal bire Suud'un ana taşıyıcıları geliyor. Yani bunlar kim işte? Saudi mesela ulusal, e, ulusal carrier dediğimiz ana bayrak taşıyıcısı. İşte Flynas geliyor. Mesela Flynas İstanbul'dan uçuyor. E, Suudi Arabistan'ın e, ana hava yolları. Mesela Türk Hava Yolları gibi düşünün. İşte mesela Türk Hava Yolları İstanbul Havalimanı'ndaki kendi terminalinden uçuyor. Bu benzer bir şekilde de Terminal bir Suud tabanlı hava yolları geliyor genelde arkadaşlar. Ee, şimdi e, King Abdülaziz Uluslararası Havalimanı ile şehir merkezi arkadaşlar aşağı yukarı yirmi beş otuz kilometre civarında bir mesafeye sahip. Şimdi konumuza dönecek olursak tabii konuyu çok uzatmak istemiyorum. Şimdi Cidde'ye geldiniz. Tamam, çok güzel. Ee, Mekke'ye gitmek istiyorsunuz. Umre amaçlı da gelmiş olabilirsiniz. E, turistik amaçlı da gelmiş olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Mekke e, ve Cidde arası aşağı yukarı yüz yüz on kilometre civarında falan. Tabii Mekke'de gideceğiniz yere de bağlı olarak ben genel bir rakam veriyorum size. Şimdi e, ben burada e, Cidde'den Mekke'ye nasıl geçebileceksiniz? Bununla ilgili ulaşım seçeneklerini size kısaca anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi e, Cidde'den Mekke'ye gidebilmek için ulaşım seçeneklerinden birincisi Harameyn dediğimiz hızlı tren. Bu e, Harameyn hızlı tren şu anda Mekke, Medine ve Cidde arasında çalışıyor. E, üç yüz kilometre hızla gidiyor. Oldukça etkili ve hızlı bir tren. Arkadaşlar şimdi bu e, Harameyn hızlı tren istasyonunun e, Cidde Havalimanı'nda bir e, istasyonu var, bir noktası var. Ancak bu nokta Terminal bir'de. Yani az önce söylediğim hangi terminale <laughs> geliyorsunuz kısmı e, bu açıdan önemli. Yani buna Terminal bir'den binebilirsiniz bu trene. Şimdi bu e, tren arkadaşlar e, havalimanındaki istasyondan bahsediyorum. Havalimanındaki istasyondan e, Cidde ile Mekke arasındaki trenler genelde sabah sekizden akşam gece on buçuğa kadar oluyor. E, opsiyonlardan bir tanesi bu. Şimdi bunun da fiyatı şu an için söylüyorum. E, aşağı yukarı yetmiş altı yetmiş yedi Suudi riyali civarında ki bugünkü kurla bu da e, buçukla çarpsam e, aşağı yukarı altı yüz lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Şimdi opsiyonlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Tabii şimdi dediğim gibi e, Terminal bire geldiniz. Terminal bire geldiğinizde geldiğiniz saat önemli. Dediğim gibi saat on buçuktan sonra e, şu anki time ve schedule'a göre konuşuyorum. Yani atıyorum yarın üç ay sonra <laughs> bununla ilgili bir değişiklik olabilir. Gece de tren çalışıyor olabilir. Ancak şu anda gece tren yok. E, ben ayrıca bununla ilgili bir video daha çekeceğim. Yani hızlı tren bileti nasıl alınır, nereye girmeniz gerekiyor, nereye bakmanız gerekiyor. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Tabii bu da sadece abonelerime özel olacak.
Şimdi arkadaşlar e, bu hızlı trenle ilgili ikinci opsiyon Cidde merkezde Süleymaniye denilen bir istasyon daha var. E, Süleymaniye durağından e, gece on bir buçuğa kadar var. Yani e, özellikle Süleymaniye durağıyla e, Cidde Havalimanı'ndaki durağı birbiriyle kıyasladığım zaman ikisinin arasında şöyle bir fark var. Süleymaniye durağından çok fazla daha tren var. Yani bu gece on bir buçuğa kadar gidiyor. Daha sık tren var. E, bunun da fiyatı şu an için söylüyorum elli altı Suudi riyali. Bunun da e, çarptığım zaman aşağı yukarı dört yüz elli lira falan gibi bir rakama tekabül ediyor. Tabii şimdi Süleymaniye durağına <laughs> gidebilmeniz için elinizdeki tek opsiyon e, havalimanından e, taksiye binip e, bu istasyona gitmek. E, bunun da mesafesi arkadaşlar aşağı yukarı yirmi kilometre bir uzaklığa sahip Süleymaniye durağı. Yani toparlarsam e, birinci opsiyon hızlı tren. Bu hızlı trenin Cidde'de iki tane istasyonu var. İstasyonlardan bir tanesi King Abdülaziz Uluslararası Havalimanı Terminal birde. Diğeri de Süleymaniye durağında arkadaşlar. Süleymaniye durağı dediğim yer şehrin merkezinde. Yani havalimanı ile Süleymaniye durağı arasındaki mesafe yirmi kilometre. Diyelim uçağınız uymuyor. Yani geldiniz çünkü havalimanındaki e, istasyondan Mekke'ye giden trenin sıklığı daha az. Yani az önce söyledim saatlerini. Ancak bu aralıklar bu kadar çok kısa değil. Yani bakıyorsunuz mesela bir saat sonra olabiliyor, iki saat sonra olabiliyor, dört saat sonra olabiliyor. E, buna gideceğiniz zaman bakmanız gerekiyor. Ancak Süleymaniye durağı bu anlamda çok daha sık trene sahip. Yani mesela bu alternatifi değerlendirebilirsiniz. Burada fiyatları da sizinle paylaştım. Şimdi tabii e, burada şöyle bir problem var. Bu problemi de sizinle paylaşayım. E, diyelim tren opsiyonunu tercih ettiniz. Opsiyon bir hızlı trendi. E, Mekke'deki e, istasyon şehrin dışında arkadaşlar. Yani bu şu demek. Şimdi siz Cidde'den hızlı trene bindiniz. Mekke'ye gittiniz. E, tabii Mekke'deki istasyona vardığınız zaman oradan bir şekilde <laughs> bir daha gitmek istediğiniz, nereye gitmek istiyorsanız e, oraya bir ulaşım seçeneğe bakmanız gerekiyor. Şimdi e, Mekke'deki Haremeyn tren durağıyla e, Harem arasındaki, yani Kabe arasındaki mesafe aşağı arkadaşlar aşağı yukarı yedi sekiz kilometre civarında. E, ancak diyelim otelinize gitmek istiyorsunuz. Mesela oteliniz e, Nasim bölgesinde olabilir, Aziziye'de olabilir, Şişa'da olabilir. Mekke tren istasyonu ile bu söylediğim bölgelerin arası arkadaşlar on beş kilometre civarında. Şimdi özellikle otele vesaireye gidecekseniz ve oteliniz dediğim gibi Nasım, Şişa, Aziziye gibi bölgelerdeyse e, buraya ulaşımla ilgili ciddi bir para harcamanız gerekebilir. E, özellikle Mekke tren istasyonunda, Haremeyn hızlı tren istasyonundaki taksiler Aziziye, Nasim, Şişa gibi bölgelere yüz elli Suudi riyali çekiyor arkadaşlar. Şimdi burada Yapabileceğiniz birkaç tane opsiyon var. Ben hemen onu söyleyeyim. Mekke tren istasyonuna, Haremeyn tren istasyonuna geldiniz. Şimdi arkadaşlar Harem'e e, bir otobüs var. Otobüs gidiyor. E, bunun fiyatı dört riyal. E, kartı oradan alabiliyorsunuz. E, ancak bir de bir kart bedeli var. Yani yanlış hatırlamıyorsam ya on riyal ya on beş riyal. E, onunla beraber aşağı yukarı işte yirmi riyale civarında bir rakama tekabül ediyor. E, tabii bunun dışında dediğim gibi e, taksi seçeneği var. Hemen istasyondan dışarı çıktığınız zaman taksileri zaten göreceksiniz. Şimdi yoğunluğa bağlı olarak hani taksi bulmak da hakikaten Mekke tren istasyonundan o kadar kolay değil. Onu da bu arada ifade etmiş olayım. Şimdi e, Mekke tren istasyonunun taksisinin haricinde başka hangi imkanlarınız var? Arkadaşlar Kerim ve Uber denilen taksi uygulamaları var. Bunları kullanabilirsiniz. E, bunlarla rakamı çok daha aşağı çekmek mümkün. Ancak gideceğiniz zamana, duruma, e, sıklığa bağlı olarak özellikle Kerim uygulaması Suudi Arabistan'da dinamik fiyat uygulaması yapıyor. Bu şu demek, e, talep ettiğiniz saatteki talebe göre, yani yoğunluğa veya azlığa göre size fiyat veriyor. Mesela talep daha azsa daha az fiyat veriyor. Çok fazla talep varsa fiyatı ona göre yukarı çekiyor. Yani örneğin mesela e, hareme akşam namazı için gitmek istiyorsunuz. E, tabii herkes o anda hareme akşam namazına veyahut da yatsı namazına, işaya gitmek istiyor. E, o arada tabii talep çok fazla olduğu için bakıyorsunuz rakamlar roket yapmış, uçup gidiyor. Yani burada söylemeye çalıştığım şey şu, e, hızlı tren opsiyonunu değerlendirirken e, resme toplam olarak bakmaya çalışın. Yani ben hızlı trene az önce fiyatlarını söyledim. İşte Süleymaniye durağından binersem işte şu kadar riyal vereceğim. E, havalimanı durağından binersem bu kadar riyal vereceğim. Evet, Mekke tren istasyonuna geldim. Mekke tren istasyonundan X numaralı otelime gideceğim. X numaralı otelim için de şu kadar riyal vereceğim. Benim Mekke'deki otele gidim, gidesiye kadarki toplam maliyetim şu diye yaklaşmanız lazım olaya. Yani eğer bir kişiyseniz durum başka bir şey. Eğer dört kişiyseniz durum bambaşka bir şey. Ee, bunu umarım <clears throat> yeterince izah edebilmişimdir. Ee, bununla ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, özel <laughs> abonelerimin yorumlarını e, mümkün olan en kısa zaman içerisinde cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi değerli dostlar, e, ikinci opsiyon bir ücretsiz otobüs seçeneği var. Bu Kral Abdülaziz Havalimanı'nda. Bu da gene Terminal birden kalkıyor. Şimdi bu Terminal bire indiğiniz zaman e, koca bir akvaryum göreceksiniz. Bu akvaryumun hemen altında bir yürüyen merdivenler var. Bu yürüyen merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. Şimdi bir geriye doğru döndüğünüzde e, Transportation Service to Holy Mosque denilen bir şey göreceksiniz. Ofis, counter göreceksiniz. Bu counter'a gidip e, bu ücretsiz otobüsün durumunu sorabilirsiniz. Ben şu anki bilgiyi söylüyorum. Dediğim gibi gittiğiniz zaman buna tekrar bakın. Şimdi bunun birkaç tane şartı var bu ücretsiz otobüs kullanabilmek için. Şimdi bir kere bu ücretsiz otobüs sabah on ile akşam on arasında çalışıyor. Şu an için söylüyorum. E, her iki saatte bir hareket ediyor. E, dediğim gibi bunlar değişebilen şeyler. Gittiğinizde az önce söylediğim counter'a gidip, ofise gidip bunu tekrar kontrol edin. Ee, dediğim gibi bunun birkaç tane şartı var. O şartlardan bir tanesi arkadaşlar ihramlı olmanız gerekiyor. Yani umre amacıyla gelenler için bu otobüs hizmeti veriliyor. Yani turistik amaç için mesela geldiyseniz bu otobüse binemezsiniz. Hatta umre vizesi arandığına dair de bende bir bilgi var. Ee, ihram giymeniz şart. E, bayanlarda tabii böyle bir zorunluluk yok. E, pasaportunuzu da göstermeniz bekleniyor. E, dediğim gibi hemen alt kata indiğiniz zaman e, bu akvaryumun yanından geriye doğru dönüyorsunuz. Geriye doğru döndükten sonra ileriden sola döndüğünüzde Shuttle Bus denilen bir kapı göreceksiniz. Bu kapı direkt olarak oraya çıkıyor. İşte o counter'da bir görevli oluyor genelde. E, ona da sorabilirsiniz. Bu ücretsiz otobüs arkadaşlar sizi Cidde Havalimanı'ndan, King Abdülaziz Uluslararası Havalimanı'ndan Harem'e götürüyor, Kabe'ye. E, Zemzem Tower'a yakın bir noktada sizi bırakıyor. Şimdi bu Mekke'den de geri dönüyor. Bu aynı otobüs. E, bunun da e, saatleri şu an öğlen on iki, gece on iki arasında diye biliyorum en son. Dediğim gibi e, bu opsiyonu <laughs> değerlendirmek isterseniz e, muhakkak gittiğiniz zaman tekrar kontrol etmenizde fayda var değerli dostlar. Şimdi üçüncü bir opsiyondan bahsedeceğim. Üçüncü opsiyon şu. E, gene Cidde Havalimanı'ndasınız. E, e, buradan Cidde merkeze gidip oradan Mekke'ye başka bir otobüsle geçme opsiyonu var. Şimdi arkadaşlar e, az önce söylediğim gene Terminal birdeki bu akvaryumun altında işte bütün ground transportation dediğimiz taksi, otobüs falan bütün operasyon oradan dönüyor. Şimdi burada bir otobüs var. Bu otobüs Cidde'nin merkezindeki Corniche Al Balad istasyonuna gidiyor. Yani bu Cidde merkeze gidiyor. Bunun da fiyatı arkadaşlar yirmi riyal. Yani şoföre de direkt para ödenebiliyordu en son. Kart gerekmiyordu ama dediğim gibi gittiğiniz zaman bunu tekrar kontrol edin. Ee, hemen dediğim gibi alt kata indiğinizde e, az önce söylediğim gibi e, geri dönüyorsunuz. Hızlı e, yürüyen merdivenler indikten sonra tam geri dönüyorsunuz. Geri döndükten sonra devam ediyorsunuz. İleriden sola döndüğünüzde gene aynı yerdeki shuttle bus tabelasını göreceksiniz. Kapıdan direkt dışarı çıktığınız zaman sol tarafta büyük bir otobüs park istasyonu göreceksiniz. Bu airport shuttle'ları orada. Bu Cidde'deki Al Balad istasyonuna gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi de fiyatı yirmi riyal. Ee, Al Balad istasyonuna gidiyorsunuz. Gin, e, gittiğinizde hemen onun yakınında gene bir Sapco denilen bir bina göreceksiniz. Bu gene bir otobüs durağı, tamam mı?
Ee, içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğinizde Mekke için bilet alacağınız bir tabela göreceksiniz. Zaten insanları orada kuyrukta falan görürsünüz. Ee, bunun da fiyatı yirmi riyaldi arkadaşlar. on beş riyalde kart bedeli vardı en son. Ee, burada kart zorunluluğu vardı. Dediğim gibi gittiğiniz zaman sorarsınız. Biletinizi aldıktan sonra hemen solda Departures Lounge denilen bir alan var solda. Ee, kalkış noktası. Oraya gidip işte otobüsünüzü orada bekliyorsunuz. Ee, bunun da fiyatı toplamda hesapladığımızda işte Cidde Havalimanı'ndan e, Albalat istasyonuna, yani Cidde merkeze yirmi riyal. E, Albalat istasyonundan Mekke'den Zemzem Tower'a yakın bir noktaya indiriyor. Bunun da toplam bedeli yirmi riyal, etti kırk. on beş riyalde kart bedeli ödüyorsunuz. Toplamda elli beş riyale Mekke'ye ulaşabiliyor olacaksınız. Tabii şimdi <laughs> bu kadar seçeneğin dışında e, en son seçeneklerden bir tanesi de taksi arkadaşlar. Şimdi tabii ki taksi seçeneği çok değişkenlik gösteren bir şey. E, Mekke'de gideceğiniz yere, otele, yani çok fazla parametresi var. Bunu işte kaç kişisiniz, yani az önce söylediğim toplam resme bakın kısmını söylememin temel sebeplerinden bir tanesi oydu. Yani bir kişiseniz başka bir şey, dört kişiseniz başka, başka bir şey. Şimdi e, genelde arkadaşlar e, bunun e, Cidde Havalimanı'ndan, Terminal birden e, Kral Abdülaziz Uluslararası Havalimanı'ndan Mekke'ye taksilerin e, Cidde Havalimanı'ndan istedikleri rakam arkadaşlar duruma, <laughs> zamana ve sıklığa göre iki yüz elli ile dört yüz riyal arasında değişiyor. Şimdi arkadaşlar Suudi Arabistan'da iki tip taksi var. Bir normal taksiler var. Yani beş kişilik dediğimiz sedan araç düşünün. Bir de büyük yedi kişilik araçlar var. Özellikle mesela dört beş kişiyseniz veyahut da çok fazla büyük bagajlarınız varsa o tip araçları tercih etmeye çalışın. Onların rakamları bir tık daha pahalı oluyor. Yani normal bir sedan araçla işte yedi kişilik büyük e, S U V tarzı, Jeep tarzı diyeyim. Yani mesela Toyota'nın Innova'sı vesaire falan var. E, o tip araçları tercih etmeye çalışın. Şimdi gene tabii burada e, diğer bir alternatifiniz e, Kerim veya Uber kullanmak. E, ben arkadaşlar Suudi Arabistan'da Kerim'i çok beğenmedim. Dediğim gibi çok e, dinamik bir fiyat veriyor. Yani bir bakıyorsunuz bir an elli riyal fiyat görürken on beş dakika <laughs> sonra baktığınız zaman aynı yere yetmiş riyal gibi bir rakam görebiliyorsunuz. Dediğim gibi benim çok hoşuma gitmedi. Aslında Kerim'le Uber aynı. Çünkü Uber Kerim satın aldı. E, Kerim e, tamamen ayrı bir firmaydı. Uber'i zaten biliyorsunuz e, dünyadaki en ünlü şirketlerden bir tanesi. E, Uber'in de şöyle bir problem var arkadaşlar Suudi Arabistan'da. E, Uber'le çalışan sayısı az. Yani taksi sayısı daha az Uber'de. Yani Uber'den taksi çağırdığınız zaman bir miktar daha fazla bekleyebiliyorsunuz. Bulması zaman alabiliyor. İşte şoför kabul ediyor vesaire falan. Ancak Kerim çok yaygın. Yani Kerim'i çok rahatlıkla, çok hızlı bir şekilde hemen bulabiliyorsunuz. Ancak bu söylediğim dinamik fiyatlama meselesi yüzünden E, işler biraz karışıyor. Dediğim gibi şimdi taksiyle ilgili e, Kral Abdulaziz Havalimanı'na indiğiniz zaman işte taksiyle ilgili zaten az önce söyledim. Ground Transportation dediğimiz kısımdan çıktığınız zaman işte orada taksi counter'ları var. Orada zaten hemen önünüze gelip size gerekli fiyatı verecekler. Dediğim gibi iki yüz elli ile dört yüz arası <laughs> diye düşünün. Yani bu aralığı veriyorum çünkü zamana, duruma, sıklığı vesaire alacağınız araba tipine göre falan çok değişkenlik gösteriyor. Ama aynı zamanda e, muhakkak bir internet paketi elde edin. E, Cidde Havalimanı'na indiğiniz zaman iki tane orada büyük operatör var. O iki büyük operatörden e, bir tanesi S P T mesela. E, gidip hemen bir internet paketi satın alabilirsiniz. Veyahut da Türkiye'deki mobil hattınız, işte Suudi Arabistan'a özel bir paketi vardır. Özel bir internet paketi vardır. E, Kerim ve Uber kullanmak için muhakkak internete ihtiyacınız var. E, Cidde Havalimanı'nda ücretsiz internet ben bulamadım arkadaşlar. Yenilerde varsa onu bilmiyorum. E, muhakkak tabii ki internete ihtiyacınız oluyor Kerim ve Uber'i kullanabilmek için. Ya oradan hat satın alacaksınız ya da Türkiye'deki hattınıza bir internet paketi yükleyip uluslararası dolaşıma açtırmanız gerekiyor. E, değerli dostlar, şimdi tabii son olarak söyleyeceğim bir şey var. O da şu. Şimdi az önce söyledim ya, şimdi e, Kral Abdulaziz Havalimanı'nın terminallerini anlatmamın bir sebebi vardı. Çünkü havalimanına e, hava yolları farklı terminallere iniyor. Şimdi Türkiye'de e, Pegasus'u biliyorsunuz. Pegasus Suudi Arabistan uçuyor arkadaşlar. Cidde'ye gidiyor. Ancak Pegasus arkadaşlar Kuzey Terminaline gidiyor. Terminal bire gitmiyor. Yani şimdi bu otobüs ve trenden yararlanabilmek için öncelikle tren, e, Terminal bire geçmeniz lazım. Yani mesela hızlı tren seçeneğini kullanmak istiyorsunuz. Hızlı tren seçeneğini kullanabilmeniz için Terminal bire gitmeniz lazım. Çünkü Pegasus Kuzey Terminaline iniyor. Yani e, Kuzey Terminali ile Terminal bir arasındaki mesafe karayoluyla yirmi kilometre arkadaşlar. Uzak bir mesafe. Şimdi diyebilirsiniz ki bu terminaller arasında ben nasıl geçeceğim diye. Bunun iki tane seçeneği var. Ee, bir tanesi otobüs, ücretsiz shuttle var bu terminallerin arasında çalışan. Ee, bir de taksi. Ee, takside yirmi kilometre için bir güzel para talep eder. Ee, bunun dışında e, gene Pegasus ve Kuzey Terminaline geldiyseniz arkadaşlar, bu az önce e, anlattığım Cidde merkezine gidip oradan Mekke'ye gidiş seçeneğini de değerlendirebilirsiniz. E, bu hizmet yeni devreye alındı. Daha önce Kuzey Terminalinde bu yoktu. Yani arkadaşlar az önce anlattığım e, Cidde merkeze gidip oradan Mekke'ye geçiş opsiyonunu Kuzey Terminalinden de yapabilirsiniz. Daha önce bu servis yoktu. Bu servis yeni başladı. Albalat istasyonuna gene az önce anlattığım gibi gidip oradan Mekke'ye geçebilirsiniz. E, değerli dostlar, bugün e, Cidde Havalimanı'ndan Mekke'ye ulaşım seçeneklerini konuştuk. E, umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. E, bireysel umre rehberi ile ilgili birçok video hazırlamaya devam edeceğim. E, bu gelecek videolarda işte uçak bileti nasıl bulunur, uygun, ucuz uçak biletleri.
E, konaklama nasıl ayarlanır? Bununla ilgili bir video çekeceğim. E, hızlı tren bileti nasıl alınır? Bunu anlatmaya çalışacağım. E, Nusuk nedir? Bunu anlatmaya çalışacağım. Özellikle Medine'de Hazreti Peygamber'in Ravza-i Mutahhara'yı e, ziyaret edebilmeniz için Nusuk'tan bir rezervasyon almanız gerekiyor. Aynı zamanda Nusuk'un başka özellikleri de var arkadaşlar. Nusuk'ta, Nusuk'tan umre paketi satın alabiliyorsunuz. Yani hazır, e, havalimanı transferi içinde olan, oteli içinde olan, e, bunu da mümkün olduğu bir zamanda sadece abonelere özel içerik kapsamı içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Değerli dostlar, bizi takip etmeye <laughs> devam edin. Bireysel umre rehberi ile ilgili videolar gelmeye devam edecek. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese saygılar.